Yırtıkları da koyabilirsin Sema.
Yırtıkları mı koyacağım?
Olur olur, bir şey olmaz.
Film mi çekiyor?
Şarkı söyle.
Ne söyleyeyim?
Yırtık çorap mıydı?
Heh, heh.
Yırtık çorap giydi yedi. Haydun haydun haydun.
Şunları da yap Sema.
Sensin yedi hadi yok. Ve hoppa senin hay, senin hay yavrum senin hay.
Bediye Akartürk'ten başladı, Sezen Aksu'dan bitiriyor.
He. Naylon çorap giymesini 15 yedi giydi yeni. Haydun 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 sensin yedi hayırlı.
Kim o Haldun?
Haydun bir ismi, bir türküsü.
Hmm. Sen Dinarları çok mu seviyorsun?
O hastasıyım dede.
Ne?
Hastasıyım dede.
<laughs>
Ve onun türküsü var mı?
Hı. Kimin?
Dinar'ın türküsünün adı neydi?
Oo, ben hiç bilmiyorum onu.
Ya sen yok mu cep telefonda?
Onlar zaten Afyonlu. Afyon türküleri var.
Afyon'u dinleyelim.
Afyon'a gidelim.
Mingil'e gidelim.
Hiç,
Oo. Oo, çok güzel.
hiç sevmem.
<clears throat>
Sayın arkadaşlar.
Bunlar da oraya gidiyor ama.
Bunlar da mı İngiliz'e gidiyor?
Hayır, onlar değil, onlar kaynanasına gidiyorlar.
Mert.
Sayın arkadaşlar, benimkiler hepsi kaynanasının yanına.
Hı. Kim?
Ama
Kim?